Kombine Bilet kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımızda devam eden çekilişimizi hatırlatmak istiyorum. Bir kişiye tuttuğu takımın lisanslı formasını hediye ediyoruz. Çekilişimiz 5 Ağustos'ta son buluyor. Yapmanız gerekenler kanalımıza abone olup yorumlar kısmında tuttuğunuz takımı yazmak. Çekiliş sonuçları Instagram ve YouTube hesaplarımızdan canlı paylaşılacak. Bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün transferi beklenen en iyi 11'i derledik. Dilerseniz videoya geçelim. İyi seyirler. Kalede 34 yaşındaki tecrübeli file bekçisi Keylor Navas var. Donnarumma'nın Paris Saint-Germain'e transferinden sonra takımdan ayrılma ihtimali bir hayli artmıştı. Tecrübeli kaleci için birçok ligden teklifler olduğu söyleniyor. Geçtiğimiz sezon Paris Saint-Germain forması ile ciddi işler yapmıştı. Stoper hattındaki ilk isim Sevilla'da forma giyen Jules Koundé. 22 yaşındaki genç oyuncunun ismi birçok kulüple anılıyor. İngiltere'den birkaç kulüp oyuncu için transfer yarışında diyebiliriz. Sevilla oyuncudan ciddi bir gelir elde edecek. Stoper'in bir diğer ismi Rafael Varane. 28 yaşındaki deneyimli stoper Real Madrid'den ayrılmak istediğini yönetime bildirmişti. Manchester United'ın uzun süreden beridir peşinde olduğu savunmacı ile anlaştığı iddiaları var. Ancak daha resmi bir açıklama gelmedi. Transferi yakın zamanda açıklanacaktır. Listenin sol bekinde Theo Hernandez yer alıyor. Milan'ın genç yeteneği geçtiğimiz sezon olağanüstü performansıyla adından sıkça söz ettirmişti. Hernandez'in transferi biraz gecikse de bugün yarın açıklanması an meselesi olabilir. Sağ bekte PSV'de forma giyen Dumfries var. Hollandalı Euro 2020 ve PSV formasıyla gösterdiği performansla çoğu dünya kulübünün radarına girdi. 25 yaşındaki oyuncunun İngiltere'ye transfer olma durumu oldukça yakın. Everton'la imza aşamasına kadar geldi. Orta hücumun ilk ismi Saul Niguez. 26 yaşındaki Atletico Madridli İspanyol oyuncunun ismi uzun süredir birçok dünya deviyle anılıyor. İspanya ve İngiltere'nin önde gelen kulüpleri 26 yaşındaki orta sahanın transferi için yarış halindeler. Oyuncunun nereye gideceği belli değil ancak yakında transferi açıklanabilir. Orta sahadaki isimlerden birisi ise Paul Pogba. 28 yaşındaki dünya yıldızının Manchester United'la sözleşmesi gelecek sene sona eriyor. Hala sözleşmeyi kabul etmiş değil. Paris Saint-Germain oyuncuyu en çok isteyen kulüplerden birisi. Resmi girişimlerden sonra transferi açıklayabilirler. Listenin 10 numarasında Jack Grealish var. Pep Guardiola uzun süreden beridir oyuncuyu istiyor. Hatta bekledikleri transferler gerçekleşirse Grealish'i takıma kazandıracaklar. Oyuncu Aston Villa'da kalmak istediğini açıklamıştı. Ancak Guardiola oyuncuyu takıma kazandırmaya çok kararlı. Transferi bugün yarın açıklanabilir.
Forvet hattının ilk ismi Tottenham forması giyen HarryKane. 27 yaşındaki yıldız golcünün ismi uzun süredir Manchester City ile anılıyor. İngiliz santrafor takımdan ayrılmak istediğini yönetime bildirmişti. Yıldız golcü Premier Lig'de 6 kere gol kralı olma başarısı gösterdi. Listemizin sağ kanadında Antoine Griezmann var. 30 yaşındaki yıldız aldığı yüksek maaşla Barcelona'nın satılacaklar listesine eklendi. İsmi uzun süredir birçok dünya deviyle anılıyor. Eski takımı Atletico Madrid'e dönme ihtimali de söz konusu. Sol hücum hattının sahibi tabii ki de Cristiano Ronaldo. 36 yaşındaki dünya yıldızı güncel kulübü Juventus'ta kalacağını açıklamıştı. Ancak İtalyan ekibi Ronaldo'nun yüksek maliyetinden rahatsız. Paris Saint-Germain'le Icardi takası düşünüyorlar. Bakarsınız Ronaldo son yıllarını Paris Saint-Germain'de geçirir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Listede görmek istediğiniz isimleri yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.